Orijinal Şambali tatlısı. Ee, rivayetler çok YouTube kanalında. Ee, yok efendim altına üstüne pekmezli işte su serpecekmişiz de iyi kızarsın. Yok yumurta kabarsın, yok şöyle yok böyle. Yok, yok, hepsi boş. Ben orijinal şambali'nin size tarifini veriyorum arkadaşlar. Ee, bir küçük paket irmik, beş yüz gramlık paketler oluyor biliyorsunuz. Şimdi ışık yetersiz. Şöyle heh, şuradan. Bakın nasıl güzel. Sokakta satılanlar gibi de kızarmış vaziyette. Heh, tarife gelelim. Ee, yarım kilo irmik, bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı süt, bir su bardağı toz şeker. Yok efendim şerbetinde de vardı işte çok tatlı olmaz mı? Hayır, bunun orijinali bu. Bir kaseye beş yüz gram irmiği alıyorsunuz. Bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı süt, bir su bardağı toz şeker, bir paket hamur kabartma tozu, tepeleme bir çay kaşığı karbonat, yaklaşık iki yemek kaşığı limonla kabartın karbonatı yoğurdun üstüne döktükten sonra bir güzel elimizle karıştırıyoruz. Sonra yağlanmış, e, unlanmış tepsimize e, döküyoruz. Üstünü elimizi ıslatarak veya kaşığın arkasını ıslatarak e, düz bir zemin olması için e, kaşıkla veya elimizle bastırıyoruz. İşte evde ne varsa, bende biraz ceviz vardı, biraz fındık vardı. Ee, şekilli, şukullu veya karışık diziyorsunuz. Kesmeden. Çünkü kabaracak fırında o kestiğiniz e, yerler kaybolacak. O yüzden kesmeden e, yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında kızarana kadar pişiriyorsunuz. Sonrasında kesiyorsunuz istediğiniz şekilde. E, şerbeti içinde üç su bardağı su, bu su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre, e, üç su bardağı toz şeker kaynatıyorsunuz. Kaynamaya başlayınca bir tatlı kaşığı limon, bir beş dakika daha kaynatıp soğutuyorsunuz şerbeti. E, fırından çıkan şambaliyi kesiyorsunuz, dilimlere ayırıyorsunuz. E, ilk sıcaklığı bir beş dakika geçtikten sonra şerbeti döküyorsunuz. Fırınınızın sıcaklığı kapattıktan sonra durur iken şambaliyi o sıcak fırına e, tepsinizi koyuyorsunuz. Bir beş altı dakika tutuyorsunuz. Sonra tezgaha alıp iyice soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıyorsunuz. Afiyet olsun.